Örgü Aşkım YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere bu güzel renklerle tığ işi ve çok güzel ve çok kolay bir model anlatımı yapmaya çalışacağım. Hemen başlayacağım. Öncesinde kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup yanındaki zili aktif ederseniz bundan sonra paylaşacağım videolardan anında haberdar olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsiz. Ayrıca videolarımı beğenerek bana destek olursanız da çok sevinirim. Şimdi modelimizin anlatımına geçelim. Evet arkadaşlar, hemen başlıyoruz. Şöyle bir tane sıkılama zincirimizi çektik. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane zincir çektim ve ilk çekmiş olduğum zincire batıyorum ve kaydırarak bu şekilde kaydırıp bir halka oluşturuyorum. Daha sonra bir zincir çekiyorum ve ipimi bu şekilde uzatıyorum. Tığımın üzerine alıp halkamın içine batıyorum. 2, 3, 4, 5. Beşli bir dolgu yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde hepsini çekip bir zincir çekiyorum ve kapatıyorum. Evet, daha sonra 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane zincir çektim. Tığımın üzerine alıp aynı halkanın içine tekrardan batıyorum, uzatıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane dolgu yaptım. Hepsini çekip bir zincirle kapatıyorum. Tekrardan 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Tığımın üzerine aldım. Halkamın içine batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Beşli dolgumu yaptım. Kapatıyorum ve bir zincir çekerek tamamlıyorum. Bakın 3 tane fıstık yapmış oldum. Şimdi bu fıstıkları 8'e tamamlayalım. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde 8 tane fıstığımızı yaptık. Şöyle sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincir çektik ve ilk yapmış olduğumuz fıstığın şöyle dibinden batıyoruz. Çekiyoruz ve kaydırarak kapatıyoruz arkadaşlar. Bir zincir çekiyoruz ve motifimizi orta kısmını tamamlamış oluyoruz. Hemen ipimizi buradan keselim. Evet, ipimizi arkada gizleyeceğiz. Bu bizim orta motifimiz arkadaşlar. Şimdi beyaz ipimi alıp geliyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi beyaz ipimizi aldık. Bir tane ilmek çıkardım. Herhangi bir yerden böyle batıyorum ve ilmeğimi içe doğru çekip buraya sabitliyorum. Bakın bu şekilde sabitledim. Şimdi burada tığımın üzerine alıyorum ve bir sonrakine batıyorum arkadaşlar. Şöyle ipimi uzatıp buraya ikili trabzan yaptım. 1 2 3 4 5 6 7. 7 tane ikili trabzanımı yaptım. Şimdi 1 2 3 tane zincir çektim. Tığımın üzerine aldım ve tekrardan aynı yere batıyorum. 1 2 3 4 5 6 ve 7. 7 tane daha 7'li trabzanımı yaptım ve birinci köşemizi tamamlamış olduk. Şimdi yan tarafa geçiş yapacağız. Bir sonraki boşluktan batıyoruz. Hiç zincir çekmedik ve bir sık iğne. Tığımızın üzerine alıyoruz. Hiç zincir çekmiyoruz yine. Bir sonrakine batıp buraya 7 tane ikili trabzan yapıyoruz ve daha sonra araya 3 zincir çekeceğiz. Daha sonrasında da 7 tane daha ikili trabzanımızı yapıp tamamlayacağız arkadaşlar. Evet, bu da 7. Şimdi 1, 2, 3 zincir tığımın üzerine aldım ve 7 tane daha yapıp buradaki gibi bu köşeye, bu köşeye ve bu köşeye yapıp tamamlayacağız. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde dört kenarımızı da tamamladık. Şimdi başladığımız noktaya geldik. Burada da hemen ilk başladığımız yere bu şekilde batıp kaydırıyoruz ve bir zincir çekip ipimizi buradan kesiyoruz ve birinci motifimiz oluşmuş oluyor. Şimdi ikinci motifi yaparken birleştireceğiz arkadaşlar. Hemen ben birazını başlayayım. Sonrasında birleştirme kısmında tekrardan geleceğim. Evet arkadaşlar, bakın şimdi 1, 2 ve bir tane de yarım yapmış olduk. Şimdi burada bir zincir çekiyorum. Bakın 7 trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Ve şimdi bu motifimi alıyorum. Burası düz tarafı, burası arka tarafı. Arka tarafından şöyle tutuyorum. Ve buradan batıyorum arkadaşlar. Bir tane sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tığımın üzerine alıp buradan devam ediyorum. 7 tane trabzan yapmaya. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Bakın 7 tane yaptım. Bunu buraya birleştirmiş oldum. Şimdi bir sonrakine batıp sık iğne yapıyorum. Tığımın üzerine alıp son kenarımızı yapmak için başladım arkadaşlar. 7 tane trabzan yapacağım. Sonra birleştirme yapacağım tekrardan. Evet, 4, 5, 6 ve 7. Bakın 7 tane yaptım. Şimdi tekrardan devam ediyorum. Şöyle bakın ikisi de arka tarafı böyle birbirine bakıyor. Ve buradan şöyle buraya önce bir zincir çekeceğiz. Daha sonra battım, sık iğnemi yaptım ve bir zincir çekip devam ediyorum. Buraya 7 tane trabzan yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Evet, bunu buraya birleştireceğim arkadaşlar, bu kısmı. Bakın şu iki motifimizi bu şekilde birleştirmiş olduk. Hemen bunu da buraya kapatalım. Ve daha sonra bakın buraya kaydırarak bir zincir çekip tamamlayalım. Evet, şimdi bir diğer motifimizi yarım yapıp geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir tane daha yarım yaptık. Bakın şöyle 1, 2 ve bir tanesini yarım bıraktık. Şimdi bir zincir çekiyoruz ve alıyoruz yine bu motifimizi. Şöyle burası düz tarafı, burası arka tarafı. Arka tarafından bu şekilde batacağız yine. Bakın şöyle batıyoruz ve burada bir tane sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde bir sık iğne yaptık ve bir zincir çekip tığımın üzerine alıp kaldığım yerden devam ediyorum. Yine 7 tane trabzan yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Devam ediyorum. Yine buraya 7 tane yapalım arkadaşlar. Evet, bakın burayı da 7'ye tamamladım. Şimdi şöyle arka tarafından yine bakın bunu üst üste getiriyoruz. Şimdi buradan batacağız. Tam orta kısmından batacağım. Bir zincir çekiyorum önce. Daha sonra tam şu orta kısmından batıp bakın tam şu birleştirme kısmından battık. Çekiyoruz ve burayı kaydırma da yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir zincir çekelim. Tığımızın üzerine alıp buraya 7 tane daha trabzan yapıp tamamlayalım arkadaşlar. Evet, bakın buraya 7 trabzan yapıp tamamlayalım ve bir sonraki motife geçelim.
Evet arkadaşlar, diğer motifimizi yani son motifimizi 1 ve yarım olarak yapıyoruz. Çünkü 3 yerden birleştireceğiz. Bakın 1, 2, 3 nokta var birleştireceğimiz. O yüzden son motifimizi bu şekilde ayarladık. Şimdi buraya bir zincir çekiyorum ve motifimi alıyorum. Bakın şimdi buraya yerleştireceğim. O yüzden şöyle tutuyorum. Tersine çevirdim arkadaşlar. Ve buradan bu şekilde bir sık iğne yapıp birleştirdim. Daha sonra bir zincir çekiyorum. Tığımın üzerine alıyorum ve buradan devam ediyorum. 7 tane trabzan yapmaya. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Bakın 7 tane trabzanımı yaptım ve burayı birleştirdim. Şimdi bir tane buraya sık iğne yapıyoruz ve diğer kısma geçiyoruz. 7 tane trabzanımızı yapıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Bakın 7 tane yaptık. Bir zincir çektik ve geliyoruz. Buraya birleştireceğiz bunu. Tam şu orta kısımdan, bakın tam şu ortasından batıyorum. Bu şekilde çekelim ve bir tane zincir çekiyoruz. Tığımızın üzerine alıp buraya yine 7 tane trabzanımızı yapıp buraya geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son birleştirme kısmına geldik. Yine şöyle tutalım ve bakın buradan geçirelim. Bir tane sık iğne yapıp bir zincir çekelim ve burayı da bu şekilde birleştirmiş olduk. Evet, şimdi arkadaşlar son olarak bu kısmı yapıp tamamlayacağız. Ben ortasına inci dikeceğim. Onu da dikip arkadaşlar motifimin bitmiş halini göstermek için tekrardan geleceğim. Evet arkadaşlar, benim motifim tamamlandı. Bakın buradan sonrası yine motifler yaparken arkadaşlar birleştirerek devam edecek. Bu şekilde ilerleyecek. Dilediğiniz boyda yapabilirsiniz arkadaşlar. Battaniye yapacaksanız 1 metre boyunda yapmanız gerekecek. 1 metre enine, 1 metre de boyuna. Evet, böylece bir videonun daha sonuna gelmiş oldum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda tekrardan görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.